Büyülü bir köşke adım attın. Yüksek tavanlar, tozlu avizeler ve eski tablolar. Birden burnuna hafif bir koku geliyor. Sence bu koku lavanta mı olmalı, vanilya mı? Lavantayı seçtiysen sakin, huzurlu ama derin düşünen birisin. Ortamda güven ararsın, sonra keşfe çıkarsın. Eğer vanilya dediysen sıcak, samimi ve insanlara kolay yaklaşan birisin. Merakın seni hep yeni yerlere götürür. Kokunun etkisiyle biraz ilerledin ve köşkün içinde rengarenk bir odaya rastladın. Perdeler hafifçe dalgalanıyor. Sence bu oda gül mü kokmalı, yasemin mi? Gülü seçtiysen, zarif ama güçlü bir kişiliğin var. İnsanlar seni kırılgan sansa da içindeki güç onları şaşırtır. Yasemin dediysen romantik ve hayalperestsin. Hayatın sana sürprizler getirmesine izin verirsin. Odadan çıktığında başka bir odaya geçtin ve önünde çok şık bir elbise duruyor. Sence bu elbise tarçın mı kokmalı, limon mu? Tarçın dediysen, tutkulu, kararlı ve dikkat çekmeyi seven birisin. Bir yerde olduğunda varlığın hissedilir. Limonu seçtiysen, canlı, enerjik ve pozitif birisin. Yenilikten korkmaz, kollarını açarsın. Bahçeye çıktığında ağaçlar, çiçekler ve meyveler etrafa tatlı bir koku yayıyor. Sence bu koku çilek mi olmalı, şeftali mi? Çilek dediysen, sevgi dolu ve şefkatlisin. Yakın çevrende aranan kişisin. Şeftaliyi seçtiysen, sıcakkanlı, neşeli ve insanlarla çabuk kaynaşan birisin. Girdiğin ortamı canlandırırsın. Kokuların ve seçimlerin seni köşkün derinliklerine doğru çekiyor. Peki tüm bu odalardan sonra bu büyülü köşkün sırlarını keşfetmeye cesaret eder misin? Yorumlarda paylaş. Bu arada videomu beğenip abone olman benim için çok değerli.